Şov yeter. Şov bitti. Yapmayın. Yapmayın. Gitgide azalıyorsunuz oğlum bak. Sen beni dinle. Ben sana bir anlatayım bir dakika. Şu logo işini artık konuşma. Öyle bir şey yok. 620 milyon bu ne lan? Siz kendiniz demek ki bu kadar para harcadınız ya. Bu ne ya, böyle bir şey kim inanır? Bakayım belgeni göster, millet gülsün. Göster şöyle de millet sana gülsün. Geldiğimizden beri yapıcı siyaset yapmaya gayret gösteriyorum. Size rağmen nasıl siz öyle? Yalan söyleyen adamdan yapıcı siyaset mi olur? Yalancısınız. Yalan. Burada bir particilik marticilik yapacak halim yok. Hiç yapmıyorum gerçekten. Hatta yapmadığım için bazen kendi arkadaşlarım bile bana darılıyor olabilir. Ama siz bunu hak ediyorsunuz kardeşim ya. Vallahi hak ediyorsunuz ya. Bir gariban çocuğu benim önüme çıkarttırıp ben ona güzel davrandım. Onu bütün kanallara kaç para harcadın kardeşim verirken? Ben burada kul hakkı yedirmiyorum. Yedirmiyorum lan. Yedirmiyorum. Bana siyaset yaptırtmayın. Sen akıllı bir adamsın. Nerelerden nerelere gelmişsin. Değil mi? Ya kardeşimiz çıktı konuştu. Adamın ailesine ne dilini unutuyorsun? Sen kimsin ya? Biz satmaya meraklı mıyız kardeşim? Oğlum batırmışsınız lan belediyeyi. Batırmışsınız. Batırmışsınız. Harcadığınız paranın haddi hesabı yok. Allah rahmet eylesin, sanıyorum Edip abi zamanında kuruldu. Değil mi? Adam da çekti çok. Çektirdiler.